Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafta başlayalım. Aslında Trump tüketici elektroniğinden sonra otomobil tarifelerine de muafiyet gelebileceği haberlerini okumaya başladık. Ama diğer tarafta da işte Trump yönetiminin ilaç ve çip ithalatına %10, %25 arası değişebilecek yeni tarifeler getirmeyi planladığını da okuyoruz. Yani burada bir karışık durum var. Tabii bunu yatırım bankalarının raporlarında da görebiliyoruz. İşte BlackRock hisse senedi ağırlığını arttır diyor. Citi tarafı azaltalım diyor. Deutsche bekle gör diyor. Burada da bir karışık seyir var. Fed yetkilisi Waller bu tarifelerle ilgili bir açıklama yaptı ve bunu şu şekilde değerlendirdi. Tarife değişiklikleriyle ilgili son yılların en büyük ekonomik şoklarından biri olarak nitelendirdi bu durumu. Varlık sınıflarına bakacak olursak ABD endeksleri günü 0.80 civarında pozitif tamamladı. Özellikle otomotiv sektöründeki pozitif seyri olduğunu söyleyebiliriz. Asya'da da özellikle otomotiv hisselerinde yükseliş var. Genel görüntüde pozitif. Geçtiğimiz hafta 2001'den bu yana en sert haftalık yükselişi kaydettiğini görmüştük. 10 yıllık tahvil faizinin 4.60 seviyesine kadar yükselmişti. Burada 4.36 seviyesine kadar bir geri çekilme var. Geçtiğimiz hafta bu hareketin, bu yükselişin Çin kaynaklı olabileceği haberleri çıkmıştı. Bessent bu konuyla ilgili bir teyit olmadığını söyledi. Bunu söyleyelim. Aslında gelişmiş bir ülkeden gelişmekte olan bir ülke aksiyonu gördüğümüzde söyleyelim. ABD ciddi güven kaybetti bu durumda. Çünkü işte güvenli liman algısı değişti. DXY 100'ün altında, Euro dolar paritesi 1.1350 seviyelerinde trade ediyor. Altın fiyatları geçtiğimiz hafta rekor kırmıştı. 3245 civarındaydı sanırım. 3225 seviyesine dengelendiğini görüyoruz. 3200'ün üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Yurt içinde dün Merkez Bankası'ndan cari işlemler dengesini takip ettik. Şubat ayında 4.4 milyar dolar bir açık verdik. Yılın iki ayının toplamı da 8.4 milyar dolara geldi. Geçen yılın aynı dönemine göre %50 artış var bu tarafta. Aslında burada TL'deki reel değerlenme cari denge üzerinde olumsuz etkisini görüyoruz. Tabii petrol fiyatları ve parite etkisinde kısmen cari dengesi üzerinde pozitif etkisini de göreceğiz.
Rezerv tarafında bir analitik bilançoya baktığımızda 11 Nisan analitik bilançosunda 2.3 milyar dolarlık bir artış var. Çok sert geri gelmiştik. İşte 60 küsür milyar dolardan 16.7 milyar dolara kadar inen bir rezerv görmüştük İmamoğlu davası sonrasında başlayıp orada en azından 11 Nisan'da bir toparlanma olduğunu görüyoruz. 2.3 milyar dolar bir artış var orada. Varlık sınıflarına bakacak olursak da endeks tarafı özellikle faiz indirimi momentumuyla başlayan o yukarı yönlü hareketin bir miktar yeni bir hikaye yazma, yani yeni bir hikaye olması gerekiyor gibi bir düşünce oluştu piyasalarda. İşte 9400 civarında 0.40 civarında bir artışla günü tamamladı endeks. Özellikle endeks mühendisliğinin iyi yapıldığını söyleyebiliriz bu dönem için. 9500 seviyesi oldukça önemli. 9500 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa hareketler 10.000 seviyesine kadar devam edebilir. 9500-9600 bandı diyeyim. 10.000 seviyesine kadar devam edebilir. Geri çekimlerde 9250 seviyesi önemli. Orası takip edilebilir destek olarak. CDS'te bir miktar gerileme vardı. İşte 20 baz puan civarında bir geri çekilme oldu. 350 baz puana kadar geri çekildi CDS tarafı. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.